Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle eldesiz ve eldeli toplama işlemini öğreneceğiz. Hemen dersimize geçelim. Öncelikle toplama işleminde bazı terimler var. Bunları okuyacağım. Sizler de dikkatlice takip edin. İşleme tabi tutulan sayılara toplanan sayı denir. Toplanan sayıların sonucuna toplam denir. Toplama işleminin işareti artıdır. Devam edelim. İlk olarak eldesiz toplama işlemini anlatacağım çocuklar. Ne demekmiş bir bakalım. Bilgi notumuzu okuyorum. Rakamları toplamı dokuzu geçmeyen toplama işlemleridir. Evet, eldesiz toplama işleminde rakamların toplamı dokuzu geçmeyecek çocuklar. Dikkat edelim. Burada bir örnek var. Taban bloklarıyla verilmiş. Birler, onlar, yüzler ve binler basamağından oluşuyor. Bakıyoruz çocuklar. Aşağıda da yine binlik, yüzlük, onluk ve birlikler var. Biz toplama işlemini yaparken birler basamağından başlıyoruz. Kaç tane birlik var çocuklar? üç tane birlik. Kaç birlik var? bir tane. Toplarsak ne yapar? bir, iki, üç, dört birlik yapar. Sonra onluklarını topluyoruz çocuklar. üç onluk burada, iki onluk da burada, ne yapar toplarsak? beş onluk yapar, doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş. Bunları da onluk olarak düşünelim. Sonra yüzlüklere geliyoruz. bir, iki. iki tane yüzlük var çocuklar. Şöyle yapalım. Yüzlükleri de iki yüzlük. Daha sonra binliklere geliyoruz. iki, bir binlik de burada var. Ne yaptı? üç tane binlik. Bunlar da binlik olsun. Sayımıza bakıyorum. Sonuçta üç binlik, iki yüzlük, beş onluk ve dört birlikten oluştu. Şimdi bunu rakamlar üzerinde gösteriyorum çocuklar. Yukarıdaki sayıyı bunu rakamlarla ifade ediyorum. iki binlik, iki bin, bir yüzlük, yüz, üç onluk, otuz ve üç tane de birlik var çocuklar. Ne yapar? otuz üç. iki bin yüz otuz üç buradaki sayı. Alttaki sayıya bakıyorum. Bir binlik var. Binlik, bir yüzlük, onu da yazdık. iki onluk ve bir birlikten oluşuyor çocuklar. Bu sayıları topladığımızda rakamlara bakıyoruz çocuklar. üç, bir daha dört, üç, iki daha beş, bir, bir daha iki ve iki, bir daha üç. Dikkat ettiniz mi çocuklar? Toplama işleminde hiçbir rakam dokuzu geçmedi. Neye örnektir bu? Eldesiz toplama işlemine. Devam edelim.
Şimdi burada tabloda bir örnek daha var çocuklar. Yukarıda görüyorsunuz. Şurada üç bin altı yüz elli iki sayısı ve altında ikinci toplanan sayı iki bin yüz kırk yedi sayısı. Toplama işlemlerine birler basamağından başlıyoruz çocuklar. Buradan başlayacağız. iki, yedi daha kaç yapar? dokuz yapar. Aynı hizaya yazıyoruz. beş, dört daha o da dokuz yaptı. altı, bir daha yedi, üç, iki daha beş. Toplama işlemi bitti. Bulduğumuz sonuç toplam beş bin yedi yüz doksan dokuz. Hiçbir rakam çocuklar dokuzdan büyük olmadığı için ne olacak bu toplama işlemini isimlendirirsek eldesiz toplama işlemi diyeceğiz. Devam edelim. Şimdi aşağıdaki eldesiz toplama işlemlerini yapalım diyor. Birler basamağından başlayacağız çocuklar. sıfır, sekiz. Toplarsak ne yapar? sekiz. üç, altı daha dokuz. sekiz, sıfır daha evet sekiz. yedi, iki daha dokuz. Toplam çocuklar dokuz bin sekiz yüz doksan sekiz. Rakamlar dokuzdan büyük olmadığı için toplam sonuçtaki rakamlar ne oldu çocuklar? Eldesiz toplama işlemi oldu. İkinci sayımıza geçiyoruz buraya. Evet, birler basamağından başlıyoruz. beş, üç daha kaç yapar? sekiz yapar. sıfır, sekiz daha o da sekiz yaptı. yedi, iki daha kaç yapar? Evet çocuklar dokuz. beş aşağıya indi. beş bin dokuz yüz seksen sekiz. Toplamda yine rakamlar dikkat ederseniz dokuzdan büyük olmadı çocuklar. Bu işlemleri bir de yan yana yapabiliriz. Bize toplanan sayılar yan yana da verilebilir. İşlemi yan yana yapmamız istenebilir. Burada dikkat etmemiz gereken husus çocuklar, yine birler basamağından başlayacağız toplama işlemine. sıfır ile beşi toplayacağız ama birler basamağının olduğu kısma yazacağız. Karıştırmayalım. Eğer buradan başlarsanız buraya yazarsanız hata yapmış olursunuz. sıfır, beş tane yapar? beş yapar. Sıra geldi onlar basamağındaki rakamlara. beş, sıfır daha kaç yapar? Evet, o da beş yaptı. Yüzler basamağına geldik çocuklar. iki ve dört var. Toplarsak ne yapar? altı. Binler basamağında bir ve üç var. Toplarsak ne yapar çocuklar? dört. Toplam dört bin altı yüz elli beş. Rakamlar ne oldu çocuklar? dokuzdan evet büyük olmadı. O yüzden bu da eldesiz toplama işlemiydi. Devam ediyoruz. Şimdi geldik sırada eldeli toplama işlemine. Bakalım eldeli toplama işlemi neymiş çocuklar? Bir toplama işleminde aynı basamaktaki rakamların toplamı dokuzu geçerse o işlem eldeli toplama işlemi olur. Demek ki burada ne olacakmış? Toplanan rakamlar çocuklar eğer dokuzu geçiyorsa eldeli toplama işlemi diyeceğiz. Açıklamamıza devam etmiş. Diyelim ki onlar basamağındaki rakamların toplamı on dört oldu. on dört sayısı dokuzdan büyük olduğu için bu işlem eldelidir.
on dördün dördü aynı basamağın altına yazılır. Bir rakamı elde olarak bir sonraki rakamların toplamına eklenir. Bu açıklamaların ne olduğunu örneklerimizin üzerinde görelim çocuklar. İki tane sayımız var. Birincisi üç bin altı yüz seksen beş, ikincisi iki bin dokuz yüz kırk üç. Evet, iki tane toplanan sayı. Toplayalım bakalım. Birler basamağından başlıyoruz. beş, üç daha kaç yapar? Sizler cevapları sesli olarak benden önce söyleyebilirsiniz. Evet, devam edelim. sekiz, dört daha kaç yaptı çocuklar? on iki. Şimdi burada kural şudur çocuklar. on ikinin hepsini böyle yazarsak hata yapmış oluruz. Neden? Çünkü on iki çocuklar neydi? dokuzdan büyük oldu. Eldeli toplama işlemi oldu. Bu on ikinin birini çocuklar alıyoruz. Getirip buraya bir sonraki basamakta toplanacak sayılara ekliyoruz. on ikinin sadece ikisi burada kalıyor. Devam ediyoruz. altı, dokuz daha on beş. Bir de burada elde vardı. on altı. on altının altısını buraya yazıyoruz çocuklar. Biri ne yapıyoruz? Biri buraya yazmıyoruz. Bunu elde olarak getiriyoruz. Bir sonraki basamağa ekliyoruz. üç, iki daha beş. Bir de eldesi vardı. altı. Evet, bakıyoruz sayımız kaç oldu? altı bin altı yüz yirmi sekiz. Bu eldeli toplama işlemine örnek oluşturdu. Devam ediyoruz. Yine burada eldeli toplama işlemleri var. Sırayla yapalım çocuklar. Birinci toplanan ve ikinci toplanan. dört, altı daha ne yapar çocuklar? on yapar. onun sıfırı. Elde var bir. Nereye ekliyoruz? Bir sonraki basamağa, yani buraya. sıfır, altı daha altı yapar. bir de eldeydi çocuklar. yedi. sekiz, iki daha ne yaptı çocuklar? on. Yine onun sıfırı elde var bir. biri nereye ekleyeceğiz? Yine buraya. üç, beş daha sekiz. bir de eldeydi çocuklar. Ne yaptı? dokuz. Toplam dokuz bin yetmiş çıktı. Geliyoruz diğer sayılarımızı toplamaya. Birler basamağından başlıyoruz. Yine beş, üç daha sekiz yapar. dört, sekiz daha on iki. on ikinin ikisini buraya yazıyoruz çocuklar. Elde var bir. biri yüzler basamağına ekleyeceğiz. dokuz, sıfır daha dokuz yapar. bir de elde on. onun sıfırını yazdık. Yine elde var bir. Buraya ekleyeceğiz. iki, altı daha sekiz. bir de elde dokuz. Burada da toplam dokuz bin yirmi sekiz çıktı. Geldik yan yana toplama işlemimize. Birinci toplanan dört bin iki yüz seksen beş, ikinci toplanan üç bin sekiz yüz beş. Birler basamağından başlıyoruz. beş, beş daha on, onun sıfırı çocuklar yazdık. Elde var bir. biri ister çocuklar bir köşeye yazıp böyle de yapabilirsiniz. İsterseniz aklınızda da tutabilirsiniz.
Onlar basamağını topluyoruz. sekiz, sıfır daha sekiz yapar. Bir de elde vardı dokuz. Yüzler basamağına geldik. iki, sekiz daha ne yaptı çocuklar? on. Yine onun sıfırı elde var bir. biri nereye ekleyeceğiz? dört ile üçün yani binliklerin toplamına dört, üç daha yedi, bir de elde vardı çocuklar sekiz. Toplam ne oldu? sekiz bin doksan çıktı. Şimdi geliyoruz öğrendiklerimizi değerlendirmeye. Evet çocuklar, bu değerlendirme sorularını yaparken videoyu durdurup sorularınızın cevaplarını bulup işaretleyebilirsiniz. Eğer yorumlar kısmına da yazarsanız ben de sizler için onların doğru veya yanlış olduğunu tekrardan geri bildirim yapacağım. Birinci sorumuz diyor ki aşağıdaki if hangi ifade doğrudur? Doğru ifadeyi işaretleyeceksiniz. A. Rakamların toplamı dokuz olan işlem eldeli olur. B. Toplama işlemine en büyük basamaktan başlanır. C. Toplanan rakamların tamamının toplamı ondan küçük olursa o işlem eldesiz toplama olur. Doğru cevap hangisi ise dediğim gibi işaretliyorsunuz. Geldik ikinci sorumuza. Diyor ki kimin yaptığı işlemde hata yoktur? Burada üç tane öğrencimiz var. Biri Ahsen, biri Berra, diğeri de Kaan. Üçü işlem yapmış ama birisi hatasız, yani doğru yapmış. Onu bulacaksınız. A, B ve C seçeneklerinden hangisi doğruysa işaretliyorsunuz. Geldik üçüncü sorumuza. Yukarıdaki işlemin toplamını kim doğru söylemiştir? Burada bir toplama işlemi var fakat biraz farklı verilmiş çocuklar. Burası taban bloklar şeklinde, burası da rakamlar şeklinde verilmiş. Siz bunu toplayacaksınız. Burayı rakamlarla sayıya çevirip daha rahat yapabilirsiniz. Bu da ipucu olsun. Kayra demiş ki sekiz bin dokuz yüz otuz beş, Ziya demiş ki altı bin dokuz yüz otuz beş, Feyza da demiş ki yedi bin dokuz yüz otuz beş. Hangisi doğru ise çocuklar onu da işaretliyorsunuz. Evet. Geldik dördüncü sorumuza. Hangi seçenekteki toplam sayının yüzler basamağındaki rakam en büyüktür? Yani çocuklar yüzler basamağındaki rakam burası değil mi? Burada, burası burada, burası da burada olacak. Buraya gelecek rakamlardan hangisi en büyükse onu işaretliyorsunuz. Devam ediyoruz. Bu son sorumuz. Aşağıdaki tabloda üç öğrencinin yaptığı işlem verilmiştir. Bu öğrencilerden hangisi hata yapmamıştır? Soru kökenlerine dikkat edin çocuklar. Hata yapmamıştır diye söylüyor. A. Erdem, B. Begüm, C. Sümeyye. Evet, hata yapmayanı